Merhaba arkadaşlar. Bugün siz... Bir dakika, ben yanlış bir şey yaptım. Hepinize merhaba ustalar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika arkadaşlar. Kamil'i trolleme videosu çekiyoruz. Kuzenimi trolleme videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ve bu tarz videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, devam edelim.
Tamam. Şimdi
Aleymen sen de hazır ver kanki.
Kanka herkes savaşçı var.
Aldım aldım. Sen hazır ver.
Tamam. Şimdi ver. Ya çok zeki ya.
Kamil selamun aleyküm abicim. Adım Azrail.
Olsun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kamil trollendi. Birazcık daha trolleyelim en iyisi. Birazdan arkadaşlar o burayı açacak. Açtı.
Sen de bir şey yap.
Bir dakika, ben sıçrayayım. Ama ulti doldurup kasa gidebiliriz. Aa, Emzi öldürelim mi biz?
Şurayı açayım. Kanka şurayı açsana. Hepimizi öldürüp dururuz.
Ya Kamil bir yer açtı, orada kalacak. Aleymen sen sıçra kanka bir daha. Bir daha sıçra. Sen bir daha sıçra kanka, orada kalacaksın. Aa, oraya açtı kesin. Kanka sıçrasana.
Bak. Kendi koyun kendin kaçtı.
Ben öldürdüm bilene kanki. Sıkıntı yok.
Kendi koyun kendi kaçtı.
Dur kanka, şurayı açalım biz. Kanka iyi açtım değil mi?
İyi açtı.
Aha geliyorlar geliyorlar, şuraya düşecekler ha. Aa, onlar ölmüşler. Jack'i öldürmüş. Düşman al sana bomba Kamil. Gördüğünüz gibi boşa.
Kendim şurayı aç istiyorsan.
Ben açayım mı abi?
Aç. Ben devam. Açtım. Dalıyorum. Adama bak. Kendim çıkmıyor. Son. Öldüm.
Ben de öldüm.
O da orada
Kamil abicim sen benden Dynamite iyi oynayamazsın. Bir tane daha şey yapacağız.
Son anda botu açmasaydım ya. Söylemek olmadı.
Ya tamam ya.
Kanka karakterleri değişiyor.
Tamam. Kanka sen hazır ver, ben bir şey yapacağım.
Gel yıldız gücünü al. Müzik yapma. Müzik yapma. Ne var? Yaptım mı bakayım? Hayır.
Aa! Beni fırlattı, benden öğrendi terbiye.
Aleyna ağzını kesersin uğraşmayayım diye.
Ben şimdi seninle uğraşacağım, bekle sen. Geliyorum kanki.
Öleceğim o üzerime duruma düştü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi onu ben haşlayacağım. Geliyorum oğlum. Selamun aleyküm. Pat pat pat.
Kanka ben kaldım. Zıplamıyorum.
Al kanka, ben yol açtım.
Allah
Sen kime dalıyorsun? Sen kime dalıyorsun? Koş. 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 Şuraya kendini aç. Ben koruyorum, merak etme. Puh. Ya Aleymen Kamil'e nasıl ölmüyorsun ya?
Allah.
Sen Aleymen'e mi gidiyorsun? Allah adam burada doğuyordu değil mi? Kaç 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 kaç. Gel.
Sakın yaklaştırma koruması varken.
Puh. Gel Kamil. Kamil. Hayır Kamil gitme Kamil. Hayır.
Öldürsün, öldürsün.
E içeride kaldı. Ama biz kazanıyoruz. Yok.
Al. Son 5 saniye kala öldürek doğamaz. He?
Tamam hadi öldür.
Son 15.
Öldür öldür öldür. Öldürsene. Ha tamam, kaç kaç kaç, sen oraya git, sen oraya git, ben korurum kendimi.
Uhu, la la la.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kamil'in artistliğini alıyoruz.
Bile bot açmayak böyle iyi.
Tamam. Zaten Kamil şu anda ağlıyor içinde.
Ne aldı acaba?
Aleymen. Aleymen sen hazır ver.
Kanka benimki çok kastı ya.
Ha çıkıp girip mi yapacaksın? Tamam.
Kanka bu sefer ne yapacağız? Belki kendimize bot açmayak ya. Kendimize pro olduğunu ispatlayamıyoruz öyle.
Evet tamam o zaman açmayalım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada like atarsanız çok sevineceğiz. Aleymen'in kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi.
Aleymen de TikTok videolar çekiyor arkadaşlar. Onları da görün ha. Yani videosu böyle TikTok videoları çekip atıyor size.
Benim ve kankamın videoları çok güzel.
Evet ben çok güzel TikTok videosu çektim.
Sonra ya kanka ben bir kere Kamil'in yanına alsana sonra
Tamam.
Kamil'in yanında hayata gitti. Ama kendine botu açma.
Tamam.
Açarsan sana bir şey
Tamam ya, ne kadar abart. Yalnız biz bundan kaçalım ha, bizi yakından döver bu.
Sen ultini doldursan yapamaz hiçbir şey.
Evet.
Bence ikimiz aynı anda dalarsak keseriz bunu.
Tamam dur dur. Ben şey taktiği uygulayacağım. Buraya gelecek ya.
Demek etme.
Ay.
Kes.
Ya aha burada kaldı o.
Ya öyle bir şey uygulama ya. Sen zıplayak biz öldük.
Uzaktan uzaktan vuracağız. Tamam.
Kamil niye bot gibi oynuyor? Yoksa bana mı öyle?
Biri şu çocuğa gülmeyi öğretebilir mi acaba? Kanka çabuk gel. Kanka çabuk gel. Temizledim burayı.
Ya kanka bottan farkı yok.
Kamil hadi gelsene abicim. Niye öyle kazık gibi kaldın orada?
Dur.
Geliyor geliyor.
Bunları düşünerek yaptım. Kamil gel yaklaş bir buraya. Açtım.
Allah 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 dalın dalın Allah Allah Allah. Hop. Kaç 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 kaç.
Kanka ya çok güzel. Dur bak ben onu keserim bu. Bunu keserim. O zıpladı. Kendi kaybetti. Değil mi?
Kem çok saçma yollamak zaten abi. Aleymen ben bu bir şey olacağım.
Ne yaparsan
Ben bu olacağım.
tamam. Ben
Yok yok, böyle iyi. Kamil sana aslında çirkef benim abicim. Ben çok güzel bir taktik biliyorum. Ben onunla seni 50 kere bir yere atarım. Seni sabah attığın yere ben seni atarım. Ondan sonra sen içeri alır. Ondan sonra beraber dövüş yaparız. Gel lan. Gel lan. Al öyle kalırsın işte. Kanka geliyor arkadan. Selamünaleyküm. Ben seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim oğlum.
Dur ne? Kanka dur. Orada bekle. İlla gelecek.
Geldi bile ne? Geldi bile ne o? Yanıyor şu anda. Yana yana yana. Al bakalım Kamil.
Ben burada kaldım. Kaçarım. Hey, gelmiş beklendi.
Kamil selamun aleyküm abicim.
Hop. Aleykümselam baba.
Aleyküm selam baba. Yanıyor yanıyor. <laughs>
Kanka bekle, ben birlikte zıplayak. Tamam.
Ama orada bekliyor. E biz gideriz ki.
Selam.
Onu önceden oraya attım. Selamun aleyküm. Onu önceden oraya attım ki bizi uğraşmasın. Aa geldi. Gel lan.
Şimdi ne yapacağım?
Gel lan. Gitsin oğlum. Gitsin oğlum. Gitsin oğlum. Gitsin oğlum. Gel kanka ben buraya pustum.
Neredesiniz?
İlk sen ne yapıyorsun İlik? İyilik kardeş. Kanka gel gel burada pus, buraya pus. Sen oradan ateş et, ben gelince öldürüyorum. Aa geldi tamam. Kanka bak bak. 200 IQ'luk. 200 IQ'luk. Sen kimin IQ'sunu dayıyorsun? Selamünaleyküm. Gel gel. Gel gel. Sen kimi arıyorsun lan? Yana yana bana koşuyor ya. Salak. Aa kazandım. Bence arkadaşlar bugünlük burada yeter. Ya da son Bir tane bir şey atalım. Ondan sonra yeter. Kamil'i zaten öldürdü zannettik ve çocuk kazandı.
Kanka. Ya da sen bunu iyisin, boş ver ya, onu alma. Sen bunu keseceğim ben bu sefer.
Kamil hadi abicim neyi seçiyorsun 2 saattir? Ben sana sıçrattım ya. Ondan sonra öldürdüm ya seni. Çok güzel yaptım. Ayıptım. O da şöyle almış. Kanka dur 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 dur. Hadi git.
Ben şeyi çok iyi oynuyorum.
Gel kanka. Onu dövme zamanı. Selamun aleyküm. Döv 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 döv.
Allah!
Ana ikiniz.